on bir Mart iki bin yirmi bir günlerden Perşembe İzmir yarışlarla beraberiz arkadaşlar. Bülten puanlarımız hazır. Bülten puanlarımızı hazırladık. Bülten puanlarımızın bizde puan olarak öne çıkardığı safkanları bugün altılı ganyan şablon olarak paylaşacağım arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi süratle puanlara bakıyoruz arkadaşlar. Birinci ayaktan başlıyoruz. iki numaralı Değirmen Derebeyi dört yüz kırk puan. altı numaralı Colt Grey üç yüz puan. Sonrasında yedi numaralı Lord Admiral üç yüz yirmi puan arkadaşlar. Bu üç safkanın burada birincilik mücadelesini izleyebiliriz. Çok sonra rakip isteyen arkadaşlar dört numaralı Luxstar, bir numaralı Congellian Sun, sonrasında üç numaralı Mascherano şeklinde sıralayacağım. Ama baktığımızda iki numaralı Değirmen Derebeyi, altı numaralı Colt Grey ve yedi numaralı Lord Admiral diyeceğim arkadaşlar. üç at ön planda arkadaşlar, kazanıra girecek safkan bunlar. Bu şekilde geçeceğiz. Gün ikinci ayağına geldiğimizde yine iki safkan ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bunlar beş numaralı Dalevera ve bir numaralı arkadaş şeklinde sıralayacağız arkadaşlar. beş bir bir beş şeklinde bu koşuyu da böyle geçmeye çalışacağız. At yazacak yarış severler yedi numaralı Rüzgar Çocuk, dört numaralı Baştaner, üç numaralı Ayvalık Ateşi, daha sonra sekiz numaralı Mira'nın Gülü, son olarak iki numaralı Arminius şeklinde bir sıralama yapacağım. Fakat beş numaralı Dalevera ve bir numaralı arkadaş şeklinde ön planda olan safkanlar. iki atla geçmeye çalışacağız arkadaşlar altılı ganyanı. Sonraki aya geldiğimizde yedi numaralı Ateş Büken iki yüz on puanla favorimizdir. Sonrasında iki numaralı Göldem, daha sonra dört numaralı Maysaltın, sonrasında bir numaralı Fadik, üç numaralı Hızlı Asiye, beş numaralı Ateş Adası, altı numaralı Ayduru şeklinde sıralayacağım. Puanlama birbirine yakın arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken yarışlardan bir tanesidir. Kapatmaya kadar gidebilir arkadaşlar. Burayı da böyle geçiyoruz. Sonraki aya geldiğimizde fazla konuşmaya gerek yok. Fazla söze gerek yok. Bir numaralı Hızlı Ahmet sekiz yüz seksen puanda ciddi kalelerden bir tanesi arkadaşlar. Yarın için A G F'si de rekor bir A G F çıkacak diye bekliyorum. Ee, çok büyük, e, hata yapması halinde dört numaralı Pıtır arkadaşlar üç yüz yirmi puanla arkasında pusuda bekleyecektir arkadaşlar. bir numaralı Hızlı Ahmet'i fazla konuşmaya gerek yok, söze gerek yok. Aynı şekilde tek olarak önereceğiz bunu da arkadaşlar. Sonraki aya geldiğimizde Burada iki numaralı Neos üç yüz altmış beş puan, beş numaralı Black Panther üç yüz otuz iki puan. Sonrasında dört numaralı Perfect Runner, bir numaralı Tek Dadaş, üç numaralı Avukat şeklinde sıralayacağız. Baktığımızda beş safkanda puan alarak birbirine yakın çıkıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Bu beş safkanı ayrımsız yazmaya çalışacağım ben de. iki numaralı Neos ve beş numaralı Black Panther bir adım önde olsalar da Tek Dadaş, Avukat, Perfect Runner devreye girebilir arkadaşlar. Bu koşuyu da böyle geçiyoruz. Günün son ayağına geldiğimizde zorlu yarışlardan bir tanesi. Sıralama olarak baktığımızda bir üç, dört beş, daha sonra sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on altı şeklinde sıralayacağım arkadaşlar. Birçok safkanın burada şansı var. Bu koşuya dikkat çekiyorum. Çim koşusu. Yakın puanlamalar, birbirine yakın denk saflı, safkanlar, denk güçler arkadaşlar. Dikkat edelim bu koşuya. Altılı ganyan tahminimize geldiğimizde ilk ayak iki altı yedi şeklinde üç at geçeceğimize inanıyorum arkadaşlar. İkinci ayak beş bir, bir beş yine iki atla geçilebilecek bir yarıştır arkadaşlar. Gün üçüncü ayağı zorlu bir yarış dedik. yedi iki bir dört beş altı şeklinde, sonra dördüncü ayak bir numara Hızlı Ahmet, kalitesi belli arkadaşlar. Bu safkanı da tek atacağız. Günün beşinci ayağına geldiğimizde iki beş bir üç dört şeklinde bu koşuyu da birden beşe kadar yazacağız arkadaşlar. Günün son ayağı sıkıntılı bir yarış dedik. üç beş on bir dört on üç on beş on bir sekiz on iki şeklinde bu koşuyu da böyle geçeceğiz arkadaşlar. Altılı ganyanımızı oluşturacağız. Toplam tutar yüz yirmi altı liradır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yarın için altılı ganyan tahminimizi paylaştık arkadaşlar. Herkese bol şans.